Merhaba İpek, merhaba.
Ülke. Bugün hava çok güzel, güneşli ama fazla sıcak değil.
Evet, parka gitmek için uygun bir gün. Ee, bir parka gidip orada biraz gezmek ister misin?
Tabii ki ayrıca çok güzel fotoğraflar çekebiliriz.
Evet, ee, haritaya bir bakayım. Hmm, metro ile gidebiliriz. Metrodan indikten sonra istasyondan parka kadar bir kilometre varmış. Hadi, şimdi yola çıkalım.
Tamam tamam. Evet. Metrodan inip dışarı çıktık. Şimdi parka nasıl gidebiliriz?
Hedefimize daha bir kilometre var.
O halde otobüse binecek miyiz?
Hmm, bir bakayım. Haritaya göre en yakın otobüs durağı bile uzakta. Parka yürüyerek gidersek yaklaşık yirmi dakika lazım.
O zaman ne yapabiliriz? Bu kadar kısa bir mesafe için taksiye binmek de bana biraz lüks geliyor, hem de gereksiz.
Evet.
Bak, orada ne var? Paylaşılan bisiklet.
Ne güzel, paylaşılan bisiklet. Ee, paylaşılan bisik bisikletler renkli tasarımlarıyla dikkati çekiyor. Ee, insanları sağlıklı yaşama teşvik ediyor. Çin'de ucuz ve pratik kullanımıyla ilgi çekiyor. Öğrenciler ve genç profesyonel başta olmak üzere sos- farklı sosyal kesimlerden e, kısa mesafe ulaşımında tek tercihi haline geliyor ve e, artık bir sektöre dönüşmüştür. Genellikle paylaşılan bisiklet metro ve otobüs istasyonlarının civarında bulunur. İnsanlar otobüsten veya e, metrodan indikten sonra eğer hedeflerine, hedeflerine daha bir mesafe varsa bisiklete biniyor ve e, bisiklet kullanmak yürümekten çok daha hızlı.
Ama ben paylaşılan bisikleti hiç sürmedim. Bunu nasıl kullanabiliriz?
Aa, çok kolay bir şey. Bak, bisikletlerde Q R denilen kare kodu var. Sadece telefonu kullanarak WeChat'teki bu kare kodunu taramamız yeterli.
Bir bakayım.
Poşeti açıyorum. Kare kodu tarıyorum. Ha, wow, başardım.
Park yerine vardıktan sonra bu bisikleti nasıl park edebiliriz?
Yolculuğumuzu tamamlayıp bisikleti uygun bir yere park edince kilidi otomatik kapatılıyor ve uygulama üzerinden ücreti ödeniyor. Evet, ders bitti. Şimdi yola çıkalım.
Said to meet you there one day. He'd meet me by the Milky Way. Impossible to stay away. Impossible to stay. But please tell me that someday, one day.
Evet, kilidi kapatılıyor.
Ben de geldim.
Evet, buradayız. Vardık. Sadece on dakika sürdü.
Evet. Yolun en son bir kilometresi için paylaşılan bisiklet en güzel, en iyi, en uygun seçenek.
Tabii ki.